Thassos'tan herkese merhaba.
Herkese merhaba. Yalnız şu plajın, denizin maviliğine, güzelliğine bakar mısın?
Evet, Marble Beach'teyiz.
Marble Beach'teyiz. Çok güzel yerlere gideceğiz, koylara gideceğiz. Başlıyoruz.
Harika yerler gezeceğiz.
Porto Vathy'ye gidiyoruz. Çok kalabalıktı değil mi?
Ya hafta içi olmasına rağmen şu anda saat 12-1 civarı aşırı kalabalık. Yani denize giremedik öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Zaten yer yok. Şezlong tutacak yer de yok. Kişi başı 25 euro. Sadece bir içecek veriyor. Harcama limiti yok. Birazcık da gereksiz bence pahalı.
Evet, bir diğer tarafa bakalım. Orayı merak ettim.
Oraya da bir bakacağız. Şimdi orada yer bulursak fırsatını denize gireriz.
Evet.
Şimdi biz neredeyiz? Biz Porto Vathy'deyiz. Marble Beach yaklaşık 300 metre gerimizde kaldı ama iyi ki buraya gelmişiz. O Marble Beach'in kaosundan, araç yoğunluğundan ve insan yoğunluğundan sıyrıldık. Kesinlikle yürüyerek bile buraya gelebilirsiniz. Biz denizine girdik. Denizi de harikaydı. Evet, bu yol bozuk, zorlu, çok tozlu. Görüyorsunuz, doğru düzgün bir yol yok. Araçlar böyle kirleniyor ama dışarıda araç yıkamak için çok sık yer var. İsteyenler hemen dışında yapar. Yolun ya hiç girilmez bir yolda değil ayrıca. Yol hakkında da bilgi vereyim. Ya özellikle birazcık yüksek aracınız varsa çok rahat ilerlersiniz. Ama böyle yere yakın bir aracınız varsa biraz dikkatli olun. Hale bak. Marble Beach'ten sonra araç bu hale geldi. Zaten belli oluyor. Thassos'a gittiyseniz araca bakın, böyle araçlar varsa diyorsunuz o kesin Marble Beach'e gitmiştir bu araç.
Evet, Golden Beach'teyiz. Buranın çok uzun bir sahili var.
Evet.
Geneli de kum benim gördüğüm kadarıyla.
Çok ince taneli ve yumuşak bir kum. Yani şöyle gösterelim.
Evet.
Deniz de tertemiz bu arada. Bugün birazcık dalga var. Şöyle de plajın büyüklüğünü gösterelim size.
Biz biraz sonra denize gireceğiz. O yüzden hani denizle ilgili çok bilgi veremiyorum.
Şöyle biz bu La Bohem diye bir yerde kaldık.
Evet, ön taraflar 20 euro, arka taraflar 10 euro civarı ama
Yani bir set 10 euro,
iki şezlong, bir şemsiye.
iki şezlong, bir şemsiye. Ön taraflar 20 euro.
Evet, yalnız harcama limiti de değil, içecekleriniz ekstra, bilginiz olsun.
Evet.
Evet, oturduk, bir bira içtik, bir de frappe içtik. Frappe 4 euroydu. Bira da 6 euro değil mi?
Evet, harikaydı yalnız, buz gibiydi.
Ya. Hı.
Gerçekten o kadar iyi geldi ki. Şu Bohem Beach'te biz kaldık. Çok da memnun kaldık. Şöyle gösterelim, arkada şöyle bir barı da var. Barın önü zaten beach. Çok da denizi falan da çok güzeldi, değil mi?
Evet, denize de girdikten sonra hani konuşacağız demiştim. Denize çok güzeldi. Hafif dalgalıydı ama sırf kumdu. Ben çok keyif aldım.
Harikaydı. Çok temizdi.
Çok güzeldi. Ve burada tüm gün hani geçirip çok güzel zamanda geçirebilirsiniz yani.
Tabii tabii. Çok da zaten uzun bir plajı var. Mutlaka burayı da tavsiye ederiz.
Bu arada şunu da belirteyim. Otoparklar ücretsiz. Biz gittiğimiz hiçbir plajda otopark ücreti ödemedik. Onun haricinde beachlerin yanına da ücretsiz bir şekilde havlunuzu atabiliyorsunuz. Sadece şezlonglar ücretli, bilginiz olsun.
Evet, Panagia köyünde oğlak ve kuzu çevirmeye geldik. Valla tattım. Lezzetleri çok iyiydi. Şöyle cacık söyledik, taramar söyledik. Kabak kızartma söyledik. Ne diyorsun?
Ben kabak kızartmaya çok bayılmadım. Hani onu söyleyeyim.
Evet.
Ama etler çok lezzetli.
Yani bizim Dede Ağaç'ta falan Kavala'da yediğimiz kabak kızartma mekanlarda yediğimizin yanından geçmez. Ama etleri 10 numara. Buraya geliyorsanız zaten mutlaka bunları yiyin.
Biz yemeğimizi bu arada şu karşıdaki mekanda yedik.
Hı hı, gayet güzel.
Lezzeti de gayet iyiydi. Şurası şöyle bir meydan. Ne düşünüyorsun? Panagia bence çok tatlı bir kasaba. Yunan kasabası.
Evet, yani güzel bir Yunan köyü gibi düşünün. Hani böyle tavernaların olduğu böyle kop kop bir yer değil de ailenizle beraber yemeğinizi yiyeceğiniz, bir şeyler içeceğiniz.
Aynen öyle. Yo öyle. Tabii tabii belli bir yaş üstü gibi sanki. Evet ya çok böyle genç kesime çok hitap etmiyor. Yani kop kop hani senin biraz önce senin söylediğin tarzı taverna muhabbetine çok hitap etmiyor ama biraz daha kafa dinlemelik ve geçiştirmelik bir köy.
Evet, daha çok aile yeri diyebiliriz buraya.
Aynen öyle. Evet şöyle kaldığımız biçin hemen gün batımını burada izlemeye toplanan birçok kişi var değil mi? Çok güzel görüntü ya.
Evet öyle. Çok güzel, gel biraz daha yaklaşalım. Gelin.
Aynen öyle. Şöyle. Harika bir görüntü değil mi?
Çok güzel.
Evet, biz nerede kaldık? Şu evde kaldık.
Burada kaldık. Şu balkonlu evde kaldık.
Aynen öyle. Çok güzel böyle parkı var zeytin ağaçlarından dolayı. Çok güzel bir görüntüsü var.
Ve denize çok yakın.
Denize çok yakın zaten, yürüyerek hemen denizdesiniz. Kendine özel bir beach'i var.
Evet.
Şöyle özel bir alanı var. Şu yan taraftaki beach de harika bir beach. Şimdi limana geldiniz. Baktınız öyle hızlıca bir atıştırmalık yapalım dediniz. Mekanın videonun altına mekanın ismini atacağım. Şöyle çok doyurucu atıştırmalıklar var. İkisine de toplamda ne kadar verdik? 16 euro. Hemen böyle geçiştirip, tabii içecekler dahil, geçiştirip bu mekanda yiyebilirsiniz.
Evet, içecekler de var ama daha.
Evet, Limanas'ta giderken Gizem'in favori mekanı.
Ya Simir Restoran, herkes burayı öneriyor. Bu zaten sıra da var. Bakın şöyle.
Bayağı bir sıra varmış yalnız buraya girmek için.
Var var. Yani Thassos'a gelen herkes Simir Restoran'dan mutlaka bahsediyor.
Şu meşhur ara sokağa zaten gelince mutlaka buradan bir yürüyüş yapacaksınız. Şunun karşısında da şöyle bir dondurmacı var. Şimdi buradaki dondurmalardan deneyelim. En son İtalya'daki hayal kırıklığından sonra özellikle Floransa'da ve Siena'da şimdi buraya geldik. Bakalım inşallah bu bize iyi gelecektir.
Slovenya'daki çok güzeldi ama.
Evet, ama Slovenya'da yediğimiz harikaydı. Aynen öyle. Evet, ne düşünüyorsun?
Ben beğendim, güzel.
Şimdi bana beğendim değil de sıralama yap. Ben hala Assos'ta yediğimiz dondurmaları bunların önünde görüyorum.
Assos bir numara ama bu Sırbistan'dakiyle yarışır.
Assos bir numara. Floransa'da yediğimi hiç beğenmedim. Lucca'da ödüllü dondurmayı çok beğenmedim.
San Gimignano'daydı.
Özür dilerim, San Gimignano'da. Onları beğenmedim. Ya gerçekten Assos'taki yediğim dondurmanın üstüne hiçbir şey çıkmadı.
Yok, en güzeli Assos'taki.
Gerçekten çıkmadı yani. Vallahi bizim dondurma candır.
Aynen öyle. <laughs> Öyle öyle.
Evet, Thassos'un güneyinde çok güzel bir manastıra geldik. Manzarası da çok güzel. İsmi neydi buranın?
Harika. Arşengel Manastırı. Arşengel Michel Manastırı diye.
Yazarız altına.
Şöyle harika bir manzarası var. Daha içeriye girmedik ama şurada çok güzel görüntüler var.
Evet. Manzarası çok güzel.
Bir girelim, detayları görelim. Manastırın girişinde kıyafet zorunluluğu var. Herkese uzun şort veya etekle giremiyorsunuz. Şu şekilde adam da giymiş mesela, şimdi şurada çıkartacak. Şöyle Arşen Michel Manastırı'nın da acayip bir manzarası var. Hani sırf şu manzarayı görmek için bile kesinlikle geçerken gelinir. Şöyle de gösterelim. Evet, biz neredeyiz?
Aliki Beach.
Aliki Beach'teyiz değil mi? Evet, Psilamos diyecektim. Psilamos'a da gittik.
Orası da güzeldi.
Çok güzeldi orası da. Çok kalabalıktı. Döndük, Aliki'ye geldik. Şöyle gösterelim Aliki'yi. Aliki'de şu boyutlarda bir şey. Ne diyorsun Aliki için?
Şezlonglar 20 euroydu. Bizim kaldığımız, yani tuttuklarımız ön tarafta olanlar 50 euro ama harcama limiti vardı.
Evet, aynen öyle. 2 tane ana yemek yedik. 3 tane, 4 tane içecek içtik. 50 euroyu tükettik. Sence Psilamos mu burası mı? Yani ben Psilamos'u bir tık daha beğendim.
Yani ben burayı da sevdim. Ya özellikle aileler için burası çok güzel.
Evet öyle. Şöyle denizin temizliğini de gösterelim. İki yerde de deniz çok temizdi. Bu bizim evet, manastır vardı.
Zaten çok da uzak değiller birbirlerine yani. Çok farklı değil.
Neydi manastırın ismi?
Biraz önce gitmiştik. Ben ismini söyleyemiyorum zaten.
Evet, <laughs> aynen öyle. O manastıra çok yakın.
<laughs>
Burası birazcık Thassos'un güneyi. Çok güzel bir koy burası da. Tavsiye ederiz. Şöyle de tam bir çekim yapalım size. Şöyle.
Evet. Yarın da nereye gidiyoruz son olarak?
La Scala'ya gidip
Evet. Oradan da kapanış.
şimdi Aliki Beach'te bir restorandayız. Geldiğimiz yerin haritası da var. Biz şuradayız. Bizim kaldığımız yerde burası Limenas, Salieri Beach, Vathy Marble Beach, oralara gittik. Buraya gittik. Yine Panagia köyüne gittik. Aliki buraya gittik.
Two. Şurası bir Tripiti'ye gittik. Hemen hemen gitmediğimiz yer kalmadı Thassos haritası üzerinde. Şimdi de böyle bir Aliki Beach'in restoranına geldik. İki kişi ne kadar ödedik? Harcama limitli.
İki şezlong, bir şemsiye, 50 euro ama harcama niyetli.
İki şezlong, bir şemsiye, 50 euroluk harcama limiti var burada. Çok güzel bir gemi yanaştı. Şu anda bir tekne yanaştı. Şöyle bir durum var. Thassos'tan nereye giderseniz gidin, şöyle bir arı saldırısına maruz kalacaksınız özellikle gündüz saatlerinde. Onun için şunları getiriyorlar. Ama yine de bayağı bir arı var.
Evet, şu anda La Scala Beach'teyiz. Saat 10 ama kapıdaki sırayı görüyor musunuz? Ve o kadar çok araba var ki yani içeride yer olup olmadığını da şu an hiç bilmiyorum.
Ve geri dönenler de var.
Evet.
Yani bu sırayı beklemem ben, geri dönerim diyen de var. Eğer oturamazsak biz de döneceğiz artık. Başka bir beach bakacağız.
Tabii yapacak bir şey yok.
İşte bir yemek yiyorsanız eğer şurada arılar böyle.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.